Arkadaşlar bugün evde Brawl Stars mega kutu buldum. Bakalım gerçek hayatta da açılınca karakter çıkıyor mu? Açıyorum arkadaşlar, bakalım ne çıkacak. Açtım arkadaşlar. Bir yazdı ve arkadaşlar sadece iki coins geldi ya. Bir daha açıyorum. Arkadaşlar ilk kutudan hiçbir şey çıkmadı. Şimdi ikinci kutuyu açıyorum. Bakalım neler çıkacak arkadaşlar, açıyorum. Açtım ve altı yazdı. Evet arkadaşlar, altıncı ne geliyor altıda bakayım. altıda ne geliyor bakıyorum. Coins geldi arkadaşlar. beş numarada. beş numarada ne geldi? Bir daha coins geldi. dörtte ne geldi arkadaşlar? Bir daha coins geldi. üçte parladı. Arkadaşlar üçte kim geliyor? Kim geliyor bakayım? Dırıt dırıt dırıt. Edgar. ikide kim geliyor? Ve Colt geldi. Bir numarada kim geliyor? Arkadaşlar El Primo. Süper. Gerçek hayatta kutu açtım ve